Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videomu izleyenler, takip edenler biliyor arkadaşlar. Etkinliklerden 2 adet mega paket açmıştık. Ve sırada 2 adet ultra paket var demiştik. O ultra paketlerin birisini aldık arkadaşlar. Diğerini de burada beraber almak için penaltı etkinliğinde şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Onu bekledim. Kaç elmas almışız? 479 elmas, 521 adet elmasa ihtiyacımız var. Sonra 2 paket ultra paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Penaltı biletimiz kalmadı. Penaltı bileti alacağız. Mağazaya gidiyoruz. Günlük limit 1 olduğu için bir tane bundan alıyoruz. Bir tane de çift madalya alıyoruz arkadaşlar. Tek atımlı kurşunumuz var gibi diyeyim ben size. Çünkü alamıyoruz. Yani bunu almamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım. Yoksa bilmiyorum nasıl açacağız ultra paketi. Bilemiyorum. Onu hesap etmemiştik. Evet, günlük bir tane alınıyor. Bu maçı kazanıp eksik olan madalyamızı tamamlamamız lazım. Evet. Mavide durduk. Ama gol oldu. Güzel oldu. Bunu bir tutalım. Evet, kaçırdı arkadaşlar, olsun. Tutmasak da kaçırdı. Çok güzel yerde durdurdu. Ah be, maviye kaçtı. Top dışarı gitti. Bu da direkten döndü. Bunu atalım artık ya. Atalım, şu şeyimizi yapalım ama bunu da kaçırdık. Allah'tan o da kaçırıyor. Evet, 2-0. 2-0 yakaladık. Bunu gol atsın arkadaşlar. Bunu gol atsın, evet. Çünkü hani bir gol atalım. Madalyamız eksik kalmasın diye uğraşıyorum. Evet, yani bu bir gol bize bir gole 2 madalya, 4 madalya kazandırdı arkadaşlar. 16 madalya aldık. Çift yapmamış mıydık ya? Bir saniye. Aa, çifti seçmedik mi arkadaşlar? Biraz önce çifti seçtik diye hatırlıyorum. Bir bakalım.
5 eksik elmas şeyimiz kaldı arkadaşlar. Madalyamız kaldı. Çok enteresan. Yani bu etkinliğin süresi var ama hani bu şeyde açmak istedim. Bakalım şurada penaltı biletleri falan filanlar yok mu ya? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Günlük teklif var arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ya bunu var ya bak ben 2x yapmamışım arkadaşlar. 2x nasıl yaptım? Nasıl o hataya düştüm? Seçtim zannettim, seçmemişim. Yani onun için ikinci ultra paketi açamıyoruz. Bir penaltı bileti de alamıyoruz. Yani 2x'i seçtim ama oynarken basmamışız. Evet, şimdi penaltı biletimiz de yok. Buradan da alamıyoruz. Yani arkadaşlar kötü oldu. Açamıyoruz ikinci ultra paketi. Bunu da artık başka videolarda açarız. Evet. Çok kötü oldu. Neyse bunu açalım. Nasıl böyle bir hata yaptık bilmiyorum. Neyse bir dahaki videoda diğer paketi de açarız. 15 adet taş büyücü, 26 adet siber bekçi, 17 adet hipnoz, 62 adet ne kadar çok ne gerek var buna? Demir gaga, 11 adet kristal ejder, 40 adet büyük kötücü hiç gerek yok. 17 adet ölümcül zombi, 11 adet çelik şövalye. Evet arkadaşlar, yeni etkinliğimize de bakalım. Ya şuna hala da nasıl unuttum inanamıyorum ya. 2x madalyayı seçtim zannettim, seçmemişim. 50 elmasla vermiştim. Maç karnavalı etkinliğinde 3 etabı bitirmişiz. Bunu tamamlarız rahatlıkla. 40 adet de ölümcül zombi alırız arkadaşlar. Vallahi biraz moralim bozuldu. Yani 2 adet ultra paket açmak istiyordum bu videoda. Yani penaltı bileti de alamıyorum. Günlük bir tane hak veriyor. Sağlık olsun. Bir dahaki videomda diğer şeyi açarım. Ultra paket açarım. Videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.